Evet arkadaşlar, Anka'mız geliyor. Şimdi köpeğimiz de zaten geldi. Hadi Anka koş. Koş Anka. Hadi. Hadi Anka. <laughs> Koş. Gel gel. Gel hadi. Gel. Gel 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 gel. Yürü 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 yürü. Yürü hadi Anka. Yürü hadi. Burada gökyüzü falan var. Gökyüzünü gördüğünüz gibi bak. Gel topum burada. Hı. Hadi. Hadi Anka top. Son sen benim elimden nasıl son sen oğlum benim elimden çalamazsın. Ben şu anda sabırsız değilim. Şu anda sabırsız değilim. Hadi. Topu da alayım. Anka hayır. Şu topu almam lazım. Kanka, tamam.